Amerika'da binlerce kişinin yaşamını yitirmesine neden olan A R on beş yarı otomatik tüfek aslında Vietnam Savaşı'nda kullanılmaya başlanan M on altı tüfeğinin Amerikalı tüketicilere sunulan bir versiyonu. A R on beş bin dokuz yüz ellilerin sonunda Amerikalı mühendis Eugene Stoner tarafından tasarlanmış, hafif, hava soğutmalı, gazla çalışan, şarjörle beslenen yarı otomatik bir tüfek. Silaha eklenen bir parçayla A R on beş yarı otomatik hale geliyor ve seri atış yapabiliyor. Pensilvanya'daki eski başkan Donald Trump'a suikast girişimi yapılan silah da A R on beşti. Bu ölümcül silahla sadece Trump hedef alınmadı. A R on beş iki bin yirmi ikide Uvalde, Teksas'taki okul saldırısı, iki bin on sekizde Parkland, Florida'daki lise saldırısı, iki bin on yedide Las Vegas Müzik Festivali saldırısı, iki bin on altıda Orlando Gece Kulübü saldırısı ve iki bin on ikide Newtown, Connecticut'taki ilkokul saldırısı gibi yüksek profilli kitlesel silahlı saldırılarda kullanıldı. Haziran iki bin yirmi üçte Pew Araştırma Merkezi'nin beş bin yüz on beş kişi arasında gerçekleştirdiği ankete göre A B D'deki silah sahiplerinin yüzde yetmiş ikisi silah sahibi olmalarının en önemli nedeninin nefsi müdafaa olduğunu söylüyor. Bill Clinton'ın başkan olduğu bin dokuz yüz doksan dört yılında Kongre saldırı silahlarını ülke genelinde yasakladı. Ancak yeniden yetkilendirilmediği takdirde yasağın on yıl içinde sona ereceğine dair bir hüküm getirildi. iki bin dört yılında George W. Bush yönetimi sırasında Kongre yasağı uzatmadı ve A R on beşin yeniden kullanımının önü açıldı. A R on beşler A B D'de elli eyaletin tamamında yasal ama bazı eyaletler silahta yapılan modifikasyonları yasaklıyor. Silaha ulaşmak da satın almak da çok kolay. Reuters en son Milwaukee'deki Cumhuriyetçi Parti Ulusal Kurultayı'nda on iki delegeyle yaptığı görüşmelerde bu silaha karşı bir yasak getirilmesine karşı olduklarını haberleştirdi. Reuters'ın haberinde Cumhuriyetçi Parti delegeleri Trump'a karşı kullanılan A R on beş aleyhinde ve silah yasalarında herhangi bir reforma karşı olduklarını açık açık dile getirdi.